Merhabalar. Nasılsınız? Kolay gelsin. Geçen senenin roketi mi?
Geçen sene Amerika'da yaşadım.
Amerika'da yarıştı. TÜBİTAK'ta yeni bir program başladı. Türkiye'de bu teknoloji yarışmalarına yapılan yarışmalarda, katılacak uluslararası yarışmalarda onların yol masraflarına, konaklama masraflarına destek. Uzaya bağımsız yarışma. Teknolojideki roket yarışmasını dört beş skala yukarı çekeceğiz artık. Aygurluk ekibi. Nasılsınız? Eyvallah, sağ olun. Birinci.
Selçuklu'ya başkentlik yapmış bir şehirde yaşıyoruz. Ve yaklaşık on bin yıldır her ne kadar yeni kampüs alanıyla ilgili çalışmalar yeni başlamış olsa da burası yine dünyada sıfır karbon bina konusundaki pilot dört ilden birisiyiz. Ve kurulu Meke Gölü'ne Karapınar atık su arıtmadan arıttığımız tesisteki suyun aktarılmasıyla ilgili sizlerin soruları varsa onları cevaplamayı arzu ederim. Çünkü ben bir hoca değilim ve ders vermiyorum.
Mesele gençlik dedik başkanım ve sizin gençliğe ne kadar önem verdiğinizi ben katıldığım birçok organizasyondan çok çok.
Evet.
Bu akşamla ilgili arkadaşlarımıza bir minik bilgi verelim. Bu akşam güzel vatanın daha iyi olabilmesi için sizler çok önemlisiniz ve bu etkinlik bu akşam bu açıdan son derece önemli başkanım. İyi ki böyle bir organizasyon.
Değil.
Galiba bisiklet sürüyorum.
Birlikte pilava giderdik.
Konya gezisi olabilir, dışarıdan geldim. Öyle teşekkür ederim. Sohbet ederim.
Onunla beraber bir gün içinde
Sayın Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekilim, Sayın İl Milli Eğitim Müdürümüz, Sayın Oda
Merhaba, üşümüşsünüz ya. Sağ olun.